Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'taki kariyer tanıtımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere yüz yıllık Alanyaspor kariyerimi tanıtacağım. Şimdi videoya geçmeden önce bir önceki videonun en çok beğeni alan yorumunu ekrana koyacaktım da bir önceki videoya yorum gelmediği için mecbur ekrana bir şey koyamıyor. Onun için ekrana Ahmet Kaya'yı koymayı düşünüyorum ben. Ya da boş ver, bir şey koymayayım ben. Şimdi size kariyeri göstereceğim ama önce ligi bitirmemiz lazım. Şu an otuzuncu haftadayız ve Şampiyonlar Ligi son on altı turunda şeyle oynayacak. Manchester City'yle oynayacak. City'nin deplasmanına gidiyor. Hemen şöyle bir City deplasmanına bir gidelim. Bakayım ne olacak. Ananı attılar ya lan. Oğlum yenildim lan. Yenilmemem lazım. Normalde ben yenilmiyorum öyle kolay kolay. City'ye deplasmanda yenilmiş olabiliriz ama evimizde büyük ihtimal alırız. Çünkü iyi bir kadrom var. Hemen şöyle hızlıca bir maça başlayalım. Tamam, bir bir oldu. City'nin atmaması ve bizim atmamız gerekiyor ve bu adamlar atacak gibi duruyor. Ha, atamadı, tamam. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükselmiş olduk. Gol kralı kim? Ya, gol kralı. Lan eski oyuncum, ananı sikeyim. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Bayern Münih deplasmanına gidiyor. İlk ayak. Oğlum yavaş olun, çok atmayın lan. Tamam tamam. Yani artık öyle bir seviyedeki bir takımım ki yani kimse karşımda duramıyor öyle kolay kolay. Beyler bu arada bütün emektarlar lige geri döndü. Altınordu, Bursaspor lige geri döndü. Ekstradan ligde Gençler Birliği, Erzurumspor, Edirnespor ve İskenderunspor gibi yeni isimler de var. Lig çok garip bir yere evrilmeye başladı. Yani size sadece şunu göstereceğim. Bak Fenerbahçe'nin kadroyu görüyorsunuz. Çok da iyi bir kadro yok. Ki iyi bir kadro yok diyorum ki şu an dünyanın en iyi kadrosu zaten bende. Kupalara giriyor mu adamlar on bir tane konferans ligi kazandı amına koyayım. beş tane Galatasaray kazandı konferans ligi. Trabzonspor'un bile bir tane var bak. Trabzon'un bile bir tane var. Beşiktaş'ın Avrupa Kupası yok daha. Hatta nerede lan bu? Aha, Kasımpaşa'nın iki tane var. Kasımpaşa lig şampiyonu oldu. Ziraatı kazandı. iki kere Süper Kupa kazandı. Yıllar ilerledikçe lig daha karışık bir yer oluyor ki bu arada Eskişehirspor, Karşıyaka falan Süper Lig'deydi, geri düştüler. Nerede lan bu? Burada bir tane takım vardı hatta. O nerede? Yok, bulamadım. Normalde Serik Belediyespor da geri lige yükselmişti de onu bulamadım. Neyse. Hemen şöyle şunları yükselteyim. İkinci Bayern Münih maçından ananı sikeyim oğlum. Durun lan, kendi kendinize niye kart koruyorsunuz? Mal mısınız la? Bu arada işte Ziraat'teki finaldeki rakibimiz de Altınordu olacak. Altınordu daha önce Ziraat'ı falan aldı bu arada. Süper Kupayı da aldı ki bu adamlar üçüncü ligden geldi geri. Yani ligin ne kadar boktan olduğunu size şöyle anlatayım. Yani artık ben o kadar güçlü bir takımım ki basıncı falan en düşüğe çeksem, en kötü oyuncularımı dıksam bile en kötü ligi kazanıyorum. Evet, gel gelelim şeytanın bacağını kırma serisine. Hatırlıyorsanız bir önceki seride şeytanın bacağını kıramamıştık bir önceki videoda. Onu denemiştik, hatta o başlığı çok düşünmüştüm biliyor musun? iki saat oturup o başlığı düşünmüştüm. Neyse, Manchester United maçımız var. Şimdi rakip biraz zor çünkü on bir tane falan Avrupa Ligi var bu adamların. Ama Avrupa Süper Kupası'nı sadece üç defa kazanabilirler. O da ben varım diye. İlk maç deplasmandaymış. Hemen şöyle bir başlayalım. bir sıfır öndeyiz. on üçüncü dakikada golü bulduk. Bakayım Manchester, Manchester atamadı. Maç bir sıfır bizim ön, biz Ananı sikeyim, ben niye konuşamıyorum ya? Amına koyayım, Ankara Gücü üçüncü lige kadar düştü. Adamlar daha sonra geri geldi. Ziraat aldılar, lig aldılar. Avrupa'ya falan gittiler. La bu adamlar Şampiyonlar Ligi'ne gitti la. Çeyrek finalde elendiler bir de, biliyor musun? Deplasmanda bir sıfır kazanmıştık da gene de evimize şansa bırakmayak. Biz basıncı falan fullledim de ben. Ha tamam kazandık da gene de şansa bırakmayak. Çünkü e, neydi finaldeki rakibimiz kimmiş? Real Madrid. Real Madrid belki yıllar sonra kupa kazanma fırsatı geldi ayağına. Bunu iyi değerlendirebilirse kupayı alabilir bu arada. Ama tek bir sorun var, rakibi benim işte. Ziraat Türkiye Kupası finali. Bakayım Altınordu Alanyaspor. dokuzuncu dakikada Thomas attı. Onlarda da attı. Bakayım kupa kime? Ya, kupa bağ geldi. Kupa kime gidecek diyecektim de bağ geldi. Şimdi Şampiyonlar Ligi finaline çıkıyor. Bizim kadro zaten çok güçlü ki adamların elindeki oyuncular da çoğu benim beğenmeyip sattığım eski oyuncularım. Yani çok da zor bir maç olmayacak. Hemen şöyle hızlıca maça başlatak. Tamam iki sıfır öndeyik. Oğlum aldık lan bu maçı her şartla. Bu benim kaçıncı Şampiyonlar Ligim oldu hatırlamıyorum bu arada. Şuradan hemen Kulüpler Dünya Kupası'nda oynuyor. Los Angeles F C. Amerikan takımı lan bu. İsminden anladım zaten direkt. Tamam Palmeiras maçımız var. Hemen şunu da oynarsak Kulüpler Dünya Kupası'nı alıyor herhalde. Eyvallah eyvallah. Burada zaten görüyorsunuz. Neydi onun adı? Kulüpler Dünya Kupası Alanyaspor, Şampiyonlar Ligi Alanyaspor. Yani her zaman olduğu gibi gene en üstte ben varım. Yönetim ve takım senden çok memnun. Oğlum benden memnun olacaksın zaten. Başka kim gelecek bu takımın başına bu seviyeye çıkaracak? yüz yıl oldu. Tamam. Hemen şöyle o zaman e, şunları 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 ver. Altyapıdan yeni oyuncu mu yükselmiş? Süper Kupayı bir sıfır kazanıyor. Süper Kupa da bizim oluyor böylelikle. E, hemen Avrupa Süper Kupası maçına gelecek o zaman. Onda Red Bull Leipzig'le oynayacakmıştık zaten. Bakayım yirminci dakika iki sıfır oldu. Güzel güzel. Aldık, bu kupayı da aldık. Evet beyler bayağı bir beklettim. O zaman artık ufak ufak işlemlere geçecek. Şimdi öncelikle kadroyu göstereceğim size. Kadroyu görüyorsunuz. Altyapıdan çıktı. Bunu Manchester United'dan almıştım. Manchester United'da çok kaliteli topçular var. Şu şeyi satacağım, sol bekimi de açtıracağım onu zaten. Bu yirmi dört yaşında, bu yirmi dokuzuna geldi. Bunu satmam lazım. otuz bir yaşına geldi bu da. Kadroyu görüyorsunuz. Kadro zaten bu şekilde. Param, parayı nasıl biriktirdim diye sormuştu biri bir videoda. Oğlum parayı biriktirmek çok kolay lan. Altyapıya bas. Bütün parayı altyapıya bas. Altyapıdan çıkan oyuncuların zaten en kötü reytingi seksen beş falan oluyor. Şurada zaten toplam piyasa değerimi görüyorsun. dört yüzden fazla kupam varmış bu arada. Takımdaki herkes milli takım oyuncusu. Emre Çoban hariç, bir de Yunus Ayyıldız hariç. Neyse çok fazla uzatmayalım. Hemen şuradan kupalara geçelim ki zaten en çok merak edilen yer kupalar. Şuradan kariyer dediğimde bak buradan elli beş tane Şampiyonlar Ligi, elli üç tane Avrupa Süper Kupası, elli beş tane Kulüpler Dünya Kupası, altı tane Konferans Ligi, doksan bir tane Süper Lig, yetmiş dört tane Ziraat, yetmiş altı tane Süper Kupa. Bunu söylerken daraldım biliyor musun? İçim bir garip oldu. <laughs> Şimdi Süper Kupayı ilk bir neydi onun adı? İlk bu kariyerimde onuncu yılındayken falan kaybetmiştim. Bir de Geçen sene mi ondan önceki sene mi kaybettim. Başka kaybetmedim onun dışında. Kulüpler Dünya Kupası'nı hiçbir zaman kaybetmedim. Avrupa Ligi'ni zaten demiştim. Bir finalde Milan'a sekiz sıfır mı ne yenilmiştim. O zaman kaybetmiştim. O zamandan beri hiç Avrupa Ligi alamadım. Ligi zaten doksan bir kere kazandık. Zaten ligi yüzüncü kez kazanmamıza çok az kaldı. Zaten bak size dediğim gibi önemli olan ne biliyor musun? Bak şuradan yetenek avcısına giriyorsun ya. Şu en yükseklerden. Bende kaç tane varmış? Ha yirmi. Size on tane yeter. on tane ondan yeter. Aha şundan neydi onun adı? beş milyon euroluk var ya. üç tane de ondan alın. Size hayli hayli yeter. Altyapıyı fullleyin. Altyapıdan çıkan oyuncular çok önemli. Bak mesela Yunus A Yıldız mesela, bu oyuncuların şeyini nereden göreceğim? Buradan antrenmana giriyorsun. Buradan Yunus A Yıldız'ın zaten şeyini görebiliyorum bak. seksen seksen dört. Ha iyi mi? Değil tabi, bok gibi. Şuradan Emre Çoban'ınki de mesela çok kötü. Şu Ebu Bekir Sarı var mesela yirmi yaşında. Onunki mesela çok iyi. Bu arada benim bu Alanya'nın başına geçtiğimden beri bu adamların kupa cenabetliği de gitti. Adamların on altı tane Avrupa Ligi var. beş tane konferanslı var. Adamlar Şampiyonlar Ligi dışındaki bütün kupaları kazandı. Adamlar Premier Lig kazanamadı ama hala. Şu mavili piçi görüyor musun? Aha bunun yüzünden kazanamıyorlar. Bunlarda kaç? yetmiş altı tane Premier Lig kupası var. on sekiz tane Şampiyonlar Ligi var. Gözüye dursun. Adama gözüye dursun diyorum da bende kaç tane var? Bende elli beş tane var. Ben bir elli yıl daha kariyer katsam ben rahat yetmiş taneye yapacağım bunu. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Eğer bu videoya bir elli like falan gelirse hemen ardına ben bunun yüz elli yıllık versiyonunu yükleyeceğim. Ben bunu böyle uzata uzata gideceğim. Çünkü ben seviyorum böyle oyun oynamayı. Neyse ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.